İşin aslında ikinci bölümde karşınızdayız. Bu bölümde Uyanış Tuğtaş'la birlikte iki konuğumuz olacak. İşte İnsan Yazı İşleri Müdürü Feride Cem ve İşte İnsan Muhabiri Elif Akın bizlerle birlikte olacak. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum ben hem Uyanış'a hem de konuklarımıza. İyi bir haber konuşacağız. Onların yapmış olduğu bir araştırmanın sonuçları üzerinden bu iyi haberi sizlerle paylaşacağız. Malum Türkiye'nin kanayan yarası işsizlik krizle birlikte daha da büyük bir sorun haline geldi ama 2010 yılı için umut var mı yok mu? İşte bu araştırmanın sonucu bu noktada bize iyimser veriler işaret ediyor. Çünkü 102 bin kişilik yeni bir istihdamın olabileceği sonucu çıktı. Krizin yaralarını sarmaya çalışan birçok şirket eleman alımına başladı. Bu yıl en fazla istihdam, inşaat, enerji ve bankacılık sektörlerinde aramalar yapılacak. İlk bilgiler bunlar ama nasıl bu sonuçlara ulaşıldı ve detayları neler? Az sonra hem Feride Cem hem Elif Akın bu konudaki yorumlarını bizlerle paylaşacaklar. Ama öncelikle haberimizi izleyelim.
İşsiz sayısının 3,5 milyon civarında olduğu Türkiye'de krizin etkisini üzerinden atmaya çalışan birçok şirket 2010 yılı planları kapsamında eleman alımına başladı. Enerjiden finansa, gıdadan bilişim teknolojilerine, sağlıktan perakendeye kadar pek çok sektörde 102.786 kişilik yeni iş gücü devreye girecek. İşte insanın istihdam araştırması farklı sektörlerden 85 şirketin ve yeni açılacak 45 alışveriş merkezinin eleman alımına hazırlandığını ortaya koydu. Yeni eleman alımında bu yıl öne çıkan sektörler inşaat, perakende ve finans olacak. Hesaplar tutarsa perakendeye yaklaşık 18.548, inşaata 12.600, finansa ise 9.330 kişi alınacak. Tekstil ve otomotiv sektörleri ise temkinli büyümeye devam edecek. Enerji alanında ağırlıklı olarak tecrübeli mühendis ve operatörler aranırken teknoloji şirketleri ise yeni alımlarla satış, kurumsal hizmetler, pazarlama, teknik destek birimlerini güçlendirmek istiyor. 2010 yılında yeni açılacak şubeler için kadrolarını genişletmeyi düşünen bankalar yaklaşık 9330 kişiyi istihdam etmeye hazırlanıyor. Alımların özellikle genel müdürlük, şube içi satış ve operasyon kadrolarında olacağını belirten sektör temsilcileri, müfettiş yardımcısından yönetici adayına, uzman yardımcısından gişe asistanına kadar farklı pozisyonlar için yerleştirme yapılacağını açıkladı. Üst düzey kadrolara tecrübeli yöneticiler arayan bankalar, diğer birimlere ise yeni mezun adayları almayı planlıyor.
Araştırmanın sonuçlarını sizler için özetledik ama içerisinde daha farklı bilgiler de var. Şimdi bunları konuşacağız. Öncelikle Feride Hanım'a dönelim biz. İstihdam araştırması diyoruz. Nasıl yaptınız bu araştırmayı? Kimlerle görüştünüz?
İstihdam araştırmasını 2010 yılına girdiğimiz için herkes bizden istihdam haberi bekliyordu. Aslında son 2 yıldır yapmayı çok istediğimiz bir haberdi. Zaman zaman da denedik ama hiç sayı bu kadar yüksek olmadı, katılım bu kadar yüksek olmadı. Çünkü herkesin önceliği mevcudu korumaktı. Yeni eleman almak çok konuşulan bir şey değildi. Tabii münferit şirketlerden oluyordu alımlar ama bu kadar alım yoktu. Ama 2010'a girerken biz yöneticilerle, şirket sahipleriyle sürekli temastayız. Onların iyimser olduklarını, istihdama daha sıcak baktıklarını gözlemledik ve bir istihdam haberi yapalım istedik. Yaklaşık 2 haftalık bir çalışma oldu. Aslında bir ekip çalışmasıydı. Elif Hanım'ın <laughs> organizatörlüğünde bir ekip çalışması oldu. Katılım da yüksek oldu. Beklediğimizden yüksek oldu. Çünkü belli ki <laughs> bu yıl iyi olacaktı istihdam açısından. 102 binden fazla bir rakama ulaştık. Bu doğrusu bizleri de sevindirdi. Çünkü bizi okuyanlar, Sabah gazetesinin işte insan ekini okuyanlar iş görmek istiyor. Orayı iş için okuyorlar. Biz de <laughs> alın size iş diyebildik sonunda. Bu bizi de mutlu etti. Çok da olumlu tepkiler aldık. Bu olumlu tepkilerden biri de sizden gelen tepkiydi. Evet. Dolayısıyla güzel bir sonuç çıktı ortaya. Katılım yüksek oldu. Şöyle ki geçen yıllarda ya da işte geçen yılın sonuna doğru da aslında böyle bir şey denemiştik. İnsanlar bir 2010'u görelim ondan sonra konuşalım diyorlardı. Şimdi herhalde unuttular ki <laughs> kötü haber vermek istemiyorlardı.
Söyleyecek sözleri yoktu. Kötü haber vermek istemiyorlardı belki de.
Şimdi de yine katılmayanlar var. Ben inanıyorum ki aslında onlar da alım yapacaklar ama biraz daha görelim, biraz daha ilerleyelim ondan sonra diyorlar. 102 bin katılanların rakamı, 18 şirkette evet eleman alımı yapacağız ama rakam veremiyoruz şimdilik dedi. Ki bunların arasında Sabancı Holding gibi büyük kurumlar da var. Onların alımları muhtemelen yüksek olacaktır. Sanko gibi büyük şirketler de var. 2010 istihdam açısından iyi geçecek diyebiliriz araştırma sonucuna bakarak.
Şimdi tabii araştırma şeklini ve araştırma fikrine dair size yönelteceğim sorular var ama Elif Hanım da bu noktada hani araştırmanın detaylarını iyi biliyor. Araştırmayı da yaptı. Şimdi sektörel bazda bakıldığında haberimizde aktardık aslında. Yani inşaat, finans sektörü, perakende sektörü başta geliyor ama 2009 yılında ve 2008 yılında böylesine işten çıkarmaların yoğun olduğu bir dönemde akla şu soru da gelmiyor değil aslında.
Hı hı. Hı hı hı.
Selvinaz'la da bunu yayından önce konuştuk. İstihdam sağlayan şirketler acaba daha önce işten çıkardıklarını geri mi alıyorlar? Böyle bir tablo mu var yoksa tamamen yeni personel alımına mı gidilecek? Nasıl bir tablo gördünüz Elif Hanım?
Bir anlamda çıkardıkları personelleri geri alacaklar diyebiliriz ama yeni alımlar da oldukça yüksek olacak. Özellikle üst düzey ve orta düzey yönetici seviyelerinde tecrübeli eleman alımına giderken şirketler alt seviyeler için yeni mezunları tercih ediyorlar. Özellikle yönetici adaylığı MT dediğimiz pozisyonlarda yeni mezun üniversite adaylarına yer vereceklerini söylediler. Siz de söylediğiniz hani şampiyonumuz perakende sektörü 18.548 kişiye istihdam sağlayacaklar. Ardından 12.600 kişiyle inşaat sektörü geliyor. Son olarak da 9.330 kişiyle finans sektörü üçüncülüğü sırtladı listemizde. Burada inşaata belki birazcık dikkat çekmek gerekir. Krizle beraber özellikle tekstil, otomotiv ve inşaat sektörlerinde biraz gerileme olmuştu. Fakat dosyamız dahilinde sorular yönelttiğimizde yeni alımların oldukça yüksek olacağını söylediler inşaattaki sektör temsilcileri. Bu da bizi şaşırttı açıkçası. Fakat diğer iki aday, yani tekstil ve otomotiv sektörleri ise mevcut kadrolarını korumaya gideceklerini söylediler. Çünkü siz de biliyorsunuz çok fazla etkilendiler krizden ve hani yeni alım yapmak yerine biz olağan durumu koruyacağız şeklinde yanıt verdiler. Mevcut görünüm şimdilik böyleydi.
Peki bunlar beyaz yakalılar mı olacak? Yani deyim yerindeyse daha üst düzey yöneticiler, daha kalifiye elemanların bir şekilde işten çıkarılmalarına sahne oldu. Özellikle geçtiğimiz yıl baktığımızda peki geri alımlarda öncelik onlarda mı olacak acaba? Bunu tespit edebildiniz mi?
Açıkçası rakamlara göre beyaz yakalılarla mavi yakalılar başa baş görünüyorlar. Bu bizi de biraz şaşırttı. Ama daha önce dediğim gibi hani üst pozisyonlar ve genel müdürlüklerde özellikle üst pozisyonlar için tecrübe hala daha aranıyor. Ama daha alt pozisyonlarda özellikle satış ve pazarlama ekiplerinde daha az tecrübeli ve yeni mezun üniversite öğrencilerine yer verecekler. Bir de bizim bu dosyamızda alışveriş merkezleri de var. Onlarda mavi yakalılar daha önde geliyor. Hem üniversite mezunları hem de lise mezunlarına yer vereceklerini söylediler. Bu da iş arayanlar için oldukça büyük bir fırsat gibi gözüküyor.
Bu arada şeyde de sanayide de mavi yakalı istihdamı öne çıkıyor.
Şimdi evet.
Bugüne kadar yatırım konusunda frene basan Patronlar artık ayağını frenden kaldırdı ve yatırımı düşünmeye başladı. Birçok Kayseri'den, Gaziantep'ten, diğer şehirlerden sanayiciler artık yatırımı düşünüyoruz diyorlar. Yeni fabrika yatırımları, tevsi ve modernizasyon yatırımları var ama yeni fabrika yatırımları da var. Bu da mavi yaka istihdamını artıracak başka bir unsur olarak öne çıkıyor.
Bu araştırmayı yaparken belki dikkat çekilmesi gereken konu Feride Hanım şudur. Geçen sene de bu araştırmayı yaptınız ve geçen seneki sonuçlarla kıyasladığımız zaman, yani tabii ki şirketler diyorlar ki işte şu kadar eleman almayı planlıyoruz ama bunun ne kadarı gerçeğe yansıyacak, ne kadarı hayata yansıyacak onu da merak ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Sadece planlamalar bunlar. Eğer işler iyi giderse, bizim düşündüğümüz gibi giderse şeklindeki yorumlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani karşılaştırma yapabilmek için belki 2009 yılındaki tercihleri ya da planlamaları neydi, ne kadar uydu, bunu görmemiz gerekiyor, öyle değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nasıldı tablo?
Aslında 2009'da çok temkinlerdi ve yılı da temkinli kapattılar. Bence hedeflerinden çok fazla sapma olmadı. Belki yıl sonuna doğru bazı alımlar oldu, iyimser beklentiler vardı 2010'a dair ama bence herkes yine de 2010'u bir görmek istedi. Çok elzem olan alımlar yapıldı, onun dışındakiler bekletildi. 2010 daha rahat bir yıl olacak onlar için. Ha bunların ne kadarı hayata geçer? Bunlar büyük kurumlar, öyle şu kadar kişi alacağız demek için demezler. Bunların hepsi planı yapılmıştır, hepsinin programı yapılmıştır. Dolayısıyla büyük kısmı hayata geçer, yani kervan yolda dizilir mantığında olduklarını hiç zannetmiyorum.
Yani siz de vurguladınız zaten, bunların insan kaynakları departmanları bunun plan ve programını yapmıştır muhakkak ki böyle bir rakam bile verebiliyorlarsa.
Hı hı. Şüphesiz. Hı hı. Hı hı.
Süre olarak baktığımızda örneğin yıl sonuna doğru, yıl başında ya da yılın ortasında gibi belli bir periyot ifade edildi mi acaba?
Aslında edildi. Şöyle ilk çeyreği bir geçelim düşüncesi var. Yine herkeste özellikle yatırım düşünenlerin ilk çeyreği bir atlatalım, uluslararası piyasaları görelim, Türkiye'yi görelim. Kimse zaten uluslararası piyasalardan bağımsız değil artık. Oraları da bir görelim diyorlar. İlk çeyrekten sonra her şey daha bir netleşecek ama bu konuda istekli olduklarını özellikle birebir yaptığımız görüşmelerde ben de bunu gözlemliyorum. Herkes çok istekli, artık istihdam yaratmak, normale dönmek istiyorlar. Bunun için de biraz daha rakamların, ekonominin rakamlarının biraz daha iyi gelmesi onları daha cesaretlendirecektir diye düşünüyorum. Ama herkes bir ayağını frenden kaldırmış görünüyor. Bu da bence sevindirici. Çünkü son 2 yılda biz böyle şeyler yapamadık. Hep işten çıkarma haberleri, sizler de muhtemelen yaptınız. Hep işten çıkarma haberleri yaptık. Şu firma şu kadar çıkaracak, şu firma bu kadar çıkaracak yaptık.
İşte kalanların bile sosyal şartları çok da değil de sigortalarda tabii bunlar hani
Artık bundan sonra olmasın istiyoruz. Hı hı. Hı hı.
Evet.
Hı hı.
bir şekilde çarkların dönmesi için bir takım iyileştirmelerde şirketler lehine yapılmıştı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çalışanların işten çıkartılmaması üzerine aslında bir yıl geçirdik diyebiliriz.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Ona yönelik çalışmaların olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Zaten sorularımızda hep o cevabı alıyorduk. Öncelik mevcudu korumak, öncelik kadromuzu korumak. Yani mecbur kalmadıkça eleman çıkarmak istemiyoruz diyorlardı. Ama mecbur kaldıkları da oldu. Yani o özellikle ilk krizin etkisiyle birçok kişi belki biraz daha bekleseydi çıkarmayacaktı ama ilk tepki olarak elemanlarıyla yollarını ayıranlar oldu. Bunu çok üzülerek yaptıklarını söylüyorlar sanayiciler ama artık üzüntülerini giderecek bir fırsat çıkar onlara diye umuyoruz. Herkes, çalışanlarımızın telefonları bizde, biz onları çağıracağız diye bize söz veriyorlardı. Umarım çağırırlar.
Umuyoruz biz de aynı şekilde ama tabii biz hep ekonomiye ilişkin beklentileri, rakamları aktarırken işte büyüme rakamlarını aktarıyoruz.
Hı hı.
Acaba bu büyümenin ne kadarı işsizlik ya da istihdama yansıyacak? Acaba Türkiye ekonomisi büyürken ne kadar kişi istihdam edilecek diye de soruyoruz.
Hı hı.
Bu noktada tabii sizin sorularınız da vardır.
Hı hı.
Özellikle sadece istihdam açısından değil, 2010 yılında acaba bu büyümenin ne kadarı çalışanlara yansıyacak veya ne kadar umutluyuz 2010 yılından şeklinde.
Hı hı. Hı hı.
Bu noktada nasıl bir tablo ortaya çıktı?
Hı hı. Yani öncelikle şunu söyleyelim, bizim gözlemimiz krizin gölgesi tam anlamıyla kalkmadığı yönünde. Herkes öyle düşünüyor. Dolayısıyla temkinli bir iyimserlik içindeler. Toz pembe bir tablo çizmiyorlar. Ama ihtiyaçları var. Yani bekletilen kadrolar var. Özellikle satış ağırlıklı çalışan firmaların böyle bir lüksü yok. Yani bu kadro boş kalsın, biz doldurmayalım. Biraz daha her şey iyileşsin, ekonomi güllük gülistanlık olsun deme lüksleri yok. Dolayısıyla onlarda özellikle perakende de ciddi bir istihdam olacağını öngörüyoruz. Çünkü mağazalaşma, yeni mağazalar açılacak ve kaçınılmaz yeni mağaza açıyorsanız, hatta kriz döneminde şöyle bir uygulama olmuştu. Mevcut mağazalardan elemanları oralara kaydırma şeklinde bir uygulamaları olmuştu ama bu sene öyle değil. Yeni mağazalar için yeni istihdam söyleniyor. Mağazalaşma çok dikkat çekici boyutta artıyor. Dolayısıyla ben istihdama ne kadar yansır sorunuza böyle bir cevap verebilirim. %100 yansır mı onu bilemiyorum ama ciddi oranda yansıyacağı beklentim var.
En azından şirketler umutlu galiba, değil mi?
Hı hı. Evet,
Evet.
Peki amaları var mıydı?
biz onları <laughs> yansıtıyoruz zaten size.
Ben bunu da Elif Hanım'a sormak istiyorum. Şimdi hep konuşuyoruz, bu kadar eleman alınacak bir görelim vesaire. Ama bunu durdurabilecek bir neden ne olacak? Bu en fazla önlerine koydukları veri nedir acaba bu eleman alımlarına başlama noktasında?
Açıkçası bu döneme çok olumsuz bakmıyorlar. Yani şunlar şunlar olursa biz bu alımları yapmayacağız yerine işte yeni şubelerimiz açılırsa, yeni mağazalarımız açılırsa, mevcutta bekleyen projelerimiz işlerlik kazanırsa biz istihdamımızı arttıracağız Yönünde hep cevaplar aldık. Kimse açıkçası olumsuzu düşünmüyor ama Feride Hanım'ın dediği gibi çok da temkinli yaklaşıyorlar. Neyse büyüme oranları olabileceğin en iyisini söylediler. Yani bunun üzerine söylememiz çok farazi olur ama mevcut projelerimiz işlerlik kazanırsa belirttiğimiz iş gücüne kesinlikle ihtiyacımız olacak. Belki fazlası bile olacak ama azını düşünmüyoruz dediler.
Hı hı.
2010'dan çok umutlular. Ama belirttiğim gibi otomotiv, tekstil, ilaç sektörleri de oldukça temkinli. Onlar bir arttırmaya değil, mevcut olan konumlarını korumak istiyorlar.
Evet. Son olarak tabii işte insanın böylesine kendi adıma son olarak sormak istiyorum. Çok fazla araştırmaları var. Yani işte insan kaynaklarıyla görüşüyorsunuz şirketlerin, şirketlerle birebir görüşmeleriniz oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Acaba 2010 yılı için yeni araştırmalar veya yapılmış araştırmalardan bize vereceğiniz mesajlar olabilir mi?
Hı hı. İşimiz insan kaynakları olduğu için şüphesiz sürekli araştırmalarımız var, haberlerimiz var.
Evet.
Yani 2010'la ilgili özellikle yeşil yaka istihdamını söyleyebilirim sizde. Bugüne kadar hep mavi ve beyaz yakalıları konuştuk ama şimdi çevreciliğin ön plana çıkmasıyla yeşil yaka istihdamı giderek önem kazanmaya başladı. Bu noktada belki çevre mühendislerine bir müjdemiz olabilir. Onların istihdamı artacak diye bir beklenti var. Özellikle enerji sektöründe, gıda sektöründe Elif Hanım bu konuda bir araştırma yapmıştı.
Evet.
Belki onun da söyleyecekleri vardır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Azalacak olanlara yönelik bir tespitiniz var mı? Hep hani koruyacak ya da iyimserleri konuşuyoruz.
İyimser olalım <laughs> diyoruz ama.
Hani böyle gidip görüştüğünüz şirketler bazında bir düşündüğünüz hani azalacak, azalabilir diyelim daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı.
Hemen böyle kesin bir kanı ya da var mı ama.
Hı hı. Otomotivle ilgili çok iyimser bir şey söyleyemiyoruz. Biliyorsunuz onlar ciddi istihdam yaratan firmalar ama henüz evet çok iyi diyen, hatta araştırmaya katılan bir firma mı oldu? Yani çok birkaç firma oldu.
Birkaç tane var.
Onlar hala bir şey söylemek istemiyorlar. Zannediyorum onların önceliği mevcudu korumak. Hala o temkin devam ediyor. Onun dışında şu aşamada tekstil, ilaç sektöründe biliyorsunuz ilaçta fiyat indirimiyle birlikte orada ciddi bir eleman çıkartımı söz konusu oldu. Belki 2010'da da devam eder, belki 2010'u da görelim, ondan sonra bir adım atarız diyen firmalar varsa adımlarını ters yöne doğru atabilirler.
Zaten hani hiç kimse çıkaracağız diye bir ibare kullanmak istemiyor.
İstemiyor.
En kötü biz bu dosyaya katılmak istemiyoruz, görüş beyan etmek istemiyoruz diye yanıt verdiler. O yüzden hani sektör ve firma ismi size zikredemeyeceğim ama çok sayıda şirkete ulaştık. Bu 148 şirket yanıt alabildiklerimiz. Bunun dışında her sektörden görüş vermek istemeyen bir sürü şirket oldu diyebilirim.
148'in üstünde mi? Ben durumu anlamaya, durumun iyi ya da kötü olup olmadığını anlamaya çalışıyorum.
Evet. Evet.
148'in üstünde miydi? Yani hani cevap vermeyenlerin eleman çıkarabileceği ya da hani mevcudu koruyacağından hareketle bir rakam çıkarmaya çalışıyorum da.
Biz yaklaşık 200 şirketten daha doğrusu görüş almak istedik. Fakat ulaşabildiklerimiz 148'di. Bunun içerisinde de 45 tane zaten alışveriş merkezleri var. 85 tanesi net yanıt verdi. 18 tanesi ise evet biz 2010-2011 döneminde büyüyeceğiz ancak net rakam vermek istemiyoruz dediler. Bunun dışında hiçbir açıklama yapmayan olan şirketler de var.
Çok teşekkür ediyoruz konuklarımızın her ikisine de, elbette Uyanış Tuğtaş'a da yayınımıza katıldığınız için. İşte İnsan Yazı İşleri Müdürü Feride Cem ve İşte İnsan Muhabiri Elif Akın, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür